Merhabalar, hoş geldin, sefalar getirdin. Evet, fincanımın eşliğinde Remil'in güzelliğiyle başlayalım. Neler var? Haydi bakalım yorumuna. Evet, içinden geldiği gibi bir adım atacaksın ama bu senin belki planlamadığın, e, doğaçlama gelişen bir konuya olumlu yanıt vermek gibi bir durumun gerçekleşeceğini söyleyebilirim. Kişisel alanınla ilgili seni sıkmış, seni darlamış bir konu. Epeydir rahat edemiyorsun. Bununla ilgili de bir çıkar yol arayacaksın. Aradığın çıkar yolları belki hiç umulmadık bir dost desteği ya da bir arkadaş vesilesiyle çözebilirsin. Ee, bir pınar gibi düşün. Yani e, hani bir şeyler yoluna girse tam böyle çözülecek ve açılacak. Beklentinin çok daha üstünde çok daha güzel gelişmeler yaşayacaksın. Nitekim şartların senden yana olmadığını biliyorsun. Seninle ilintili şartların senden yana olmasını zorlaştıran kişi ya da konuların ya da durumların varlığını öğreneceksin. Eski başvurular, eski teklifler, eskimiş giysiler, eskimiş e, e, konular, eskide kalan insanların, bunlarla ilgili gelişmelerin olabilir bu ara. Kan bağın olan kişilerle ilgili e, evlilik haberi, doğum haberi, bu aralar yenilikler gündemde olacak. Yeni bireylerin, yeni birilerinin hayatınıza katılması, enerjinize katılması, ailenize ve hanenize katılması söz konusu olabilir. Evet. Kısmi anlamda paralar, parasal gelişmeler ya da işte miras bozumları, miras haksızlıkları, mirasla ilgili konular açığa çıkmış durmuş olabilir. Ama bunlarla ilgili bazı gelişmeler yaşanacak. Kişisel keşif, dönüşüm yolculuğu ile ilgili bir şeyleri deneyimledikten sonra bazı gelişmelerinde rahatlamalar, ferahlıklar söz konusu olabilecek. Birisi kur yapacak sana. Böyle etkilemek üzere, etkileneceksin de. E, gönlün doluysa öylece geçip gitmeyi seçeceksin ama kalbin boş ya da hayatında bir ilişki yoksa seni etkileyen bu durumun hayatına işlemesine, sana yavaş yavaş kalbine bunun işlemesine izin vereceksin. Kendini çok e, sıkma, çok kasma. Çünkü burada sanki hani yüzyılın aşkı e, gibi bir durumun e, kaçması gibi bir fırsatın e, gitmesi gibi bir duruma dönüşebilir. Bunu da çok istemiyorsun sanki böyle bir şey yaşadın ya da yaşayacaksın.
Yani üç dört kez bir şeyi düzeltmişsin. Sen düzelttikçe birisi bozuyor. Sen düzelttikçe birisi bozuyor. Sen kendi dağıttıklarını düzlüyorsun ama birinin de dağıttıklarını düzlerken yoruluyorsun. Yani koskocaman bir e, yanardağ varken buzdağına sarılmak gibi bir şey yaşamışsın. Yani böyle e, içini soğutan, e, seni bazı duygularından uzaklaştıran, biraz böyle e, kendine dönmeni sağlayan bir şey aslında. Belki sen kendine dönmeyi unuttun. Belki kendinle ilgili bir şeyleri unutuyordun. Bu yaşadığın olumsuz konu ve durum bunlarla ilgili bir hatırlatıcı olmuş olabilir. Ee, bir şeyleri düşündürmüş olabilir. Ee, şuradan tarot destemden de hemen bir kart çekeceğim senin adına. Evet, fincanımın enerjisi de hemen açacağım, onu da yorumlayacağım. Para ası kartı ters. Şimdi parasal konularınla ilgili zıtlıklar var. Ee, ilişkiyle ilgili iki gün iyi, üç gün küs durumu var. Ee, çevreyle iletişimlerinde anne ve kadınlarıyla bir türlü düzelmeyen bir aran var. Yani burada kadın çevre, kadınlarla ilgili e, olaylar, e, olumsuz konular olabilir. Bir çubuk tarçın yakalım da şöyle güzelce tüsüsü. Enerjimizi şöyle güzelleştirsin. Oh, mis gibi koktu. Evet, enerjisini çok sevmediğin, kızdığın ya da e, kızmak istemeyip de kalbini kırmamak için mesafe getirmeye çalışıp bir türlü anlatamadığın birisi var. E, yani bak belki de ya sen benim annemsin, sen beni anlamıyor musun, sen bana hani niye böyle davranıyorsun, işte beni tanımıyor musun, yani benim böyle olduğumu bile bile niye bunlara izin veriyorsun gibi. Hani sanki böyle anne gibi sevdiğin, değer verdiğin birine üzülmüş olabilirsin. Birinin bazı davranışları seni burada incitiyor olabilir. Ama bak onun da etkilendiği birisi var. O kişi onu birazcık etkiliyor, tamam mı? Bu kafa karışıklıklarının altında bu etkilenmeler var. E, akrabalarla ilgili, çevreyle ilgili bazı konular gündem maddesi haline gelecek. E, hani üzerini kapatalım aman ağzımızın tadı bozulmasın dediğin bir şeyler, sen kapatsan da, sen duyurmasan da düşmanlar oh çekmesin diye bir şey, sanki böyle bir rahatsızlık duymamak için elinden geleni yapıyorsun. Senin yüreğin o ım, sıkıntıları yaşamasın istiyorsun ama e, bir şeyler zorlayacak, hani öyle söyleyebilirim ve e, zorlanarak gerçekleşecek bu durum. Ee, hani hemen bitecek ya da hemen başlayacak bir durum değil. Bir durumun böyle biraz sallantıda, bak ben sana söyleyeyim. Fincanda Ee, küs olduğun birileriyle birileri köprü olmaya çalışıp ara düzeltmeye çalışmış olabilir. Onlara kızmış, tepki göstermiş olabilirsin. İnsanlar artık biraz daha dikkatli olacak o konuda. Ya da tekrar bir daha gelir diye bekliyorsan bir şey ona mani olacak. Ee, burada yukarı doğru elini böyle kaldırmış birisi var. Sanki hani yüzüyorlar gibi. Ee, bir yarış halinde bir yere yetişmeye çalışacağını göstermekte. Birilerinin seninle rakipselmiş gibi yapıp yarış eder gibi halleri, hareketlerinden dolayı biraz sıkılacaksın açıkçası. Masa altında köpek, masa üstünde kedi çıkmış. Bir anlaşmazlık, bir didişme hali, bir itişme hali, bir zıtlaşma hali biraz senin nevrini döndürebilir. Söylediklerine, söyleyeceklerine çok dikkat edememiş olabilirsin. Sanki bir şey orada duracak ve hani silinmeyeceksin de geri de alamayacaksın gibi bir şey var. Buna da dikkat et. Bağdaş kurmuş oturmuş kişiler var. Sanki meditasyon gibi, sanki hani dua gibi ya da işte namaz bitmiş oturmuş tesbihatta da o hani bağdaş kurma olabilir. Böyle bir dinlenme hali, böyle bir dua hali, du- dua sürecinde bazı şeyleri inziva süreci içerisinde toparlayabileceğine işaret ediyor. Ee, şurada mıntıkalar çıkmış. Yani herkes kendi bölgesiyle ilgili bir şeyler yapacak. Sahada biraz böyle zorluklar ama e, bir böyle sivrilmiş baş var. O bir yılanın başı gibi orada bir e, onunla birazcık böyle bir mücadele edebilirsin. Hmm, bak buralar nakış nakış. Böyle e, el işi, hobiler geliştirebilirsin. E, yani konuşarak e, çözümleyemediğim bir konuda e, sanki yazarak, yazılı bir iletişimsel bir konuyla ilgili yapabilirsin. Burada iki tane dileğinin arasında kalacaksın. Hangisine öncelik vermek ya da hangisini önce gerçekleştireyim diye düşünürken bir kararsızlık hali üstünde e, son an kararı verebilirsin. Ama dediğim gibi acele et, e, çünkü seninle ilgili iyi bir karar alacağın kesin. Hmm, maskeli bir kadın var. E, Yani çok yakınında, çevrende bu. Bu bir kız arkadaşın gibi ya da işte bir e, kuzenin gibi çok sırlarını anlatmış, çok fazla bilgi vermiş olabilirsin. E, biraz böyle onun e, ikilemli davranışları, biraz e, söylem, yani söylemeyecekleri ya da duyurmayacağı şeyi akraba olabilir. Sanki bir kuzenine bir şey anlatmışsın ya da bir akrabana da günü gelmiş o onu kullanıyormuş gibi düşün. Böyle bir şey. Bununla ilgili bazı şeyler açıklanabilir, konuşulabilir. Ee, ama kendini iyi savunman, enerjini iyi toparlaman ve e, iyi hamleler yapıp, iyi düşünüp, iyi taşınıp arkasını doldurman gerekiyor. Yani bir şeyi böyle attım, çekildim gibi bir şey olmaması gerekiyor.
Hmm. Bazı paylar var. Böyle pastadan payın kocamanını birisi eline almış. Kocaman bir parça almış, kocaman bir pay almış. Ve o kişi sanki her şeyin parçasıymış gibi davranmak. İşte dünyanın etrafında dönsün diye uğraşırken, yani her şey önüne serilsin ama hani e, tutarlı olmaktan bahsedip tutarsız olan birisi, tutumlu olmaktan bahsedip işte normalde cimri olan birisi gibi düşün. E, büyüklük taslamakla ilgili sürekli konuşmalar yapıp işte küçüğü büyüğü bilmeyen, saymayan, yani ben merkezci, bencil birisi. Söylenmeden fark etmeyen, fark etse dahi söylenmediği takdirde oralı olmayan rahat bir karakteri işaret ediyor bu. Ama dediğim gibi bu, bu kişiye hani böyle çok fazla taviz vermişsin, vermişsin. Verdiğin tavizlerden de çok fazla fırsat çıkartmış kendine. Onu da çok iyi kullanmış diyebilirim. Elini böyle çenesinin altına tutmuş, oturmuş birisi var. Düşünüyor hem yarın yapacaklarını hem de şu anda aklında olan bir şeyleri yapmak istiyor. Planlamak istiyor. Ayağın ucunda da şöyle terlikle ayağın ucunda sanki bir yandan onu sallıyor, bir yandan bir şey dinliyormuş gibi. Karşısında da bir perde var ama bu gerçek bir şey izlemiyor. Böyle hayatındaki insanları, olayları ve konuları düşünüyor daha çok, böyle söyleyebilirim. Ve bunların imkanlarına bakıyor. Yani hangisini oldurabilirim, hangisini yapabilirim diye. Aklında arabayla ilgili bir konu var. Bak burada altta. Bir yere gitmek istiyorsun, gideceksin. Ama hani e, kendi bir şeyi cesaret edemiyorsun yapmaya. E, böyle e, çünkü senin biraz cesaretini kırıyor. Biraz böyle karabasan gibi çöküyor bir konu sana. Biraz bir kaygı yürütüyorsun. Kendine güvenemediğin bir durum bu. Biraz güvenin kırılmış. Bununla ilgili biraz bilgi almaya, belki e, bir ön danışmanlık alarak bununla ilgili bilgi almaya çalışacaksın. E, danışacağın konu her neyse, işte avukatın mı, e, danışmanlığın, e, öğretmenin mi, işte e, zihnindekiler için psikoloğun mu ya da işte aklındakileri öğrenmek için taratorun mu? Hani sana bu tarotu açacak kişi bile olabilir. Belki ben de olabilirim. Bunların bilgisini verecek olan kişi inşallah benimdir. Güzel bir açılım olur. Senin de hayatınla ilgili detaylı bir bakım yapabilirim. Ee, bu ara önemli peş peşe olaylar olacak. Aslında durgun normal bir süreç gibi görülürken hayatının en önemli olaylarını yaşayabilirsin peş peşe. Ee, o yaşadıklarından sonra bak burada bir çizme var. Bir sıkıntının gitme hali ama uzayacak olan da bir sıkıntılı bir sürecin de işaretçisi. Ee, ama buranın böyle dönemeçlerini kolay geçebileceğin fırsatların olacak. Hani elinde asanla, sihirli değneğinle geçebileceğin e, zorluklar var diyebilirim. Ama hani bir şeyler sana da yardımcı olacak o konuda.
Evet, e, aşk mı aile mi? Böyle o öyle bir ar- arada kalmış olabilirsin. Bak burada bir alyans, alyansın ortasından kurdele bir türlü gitmiyor. Dur bakalım nereye gidecek bakalım. Şimdi bir fiyonkun ucundan sallanan bir alyans çıktığı zaman ilişkilerle ilgili bir bekleme anı. İlişkinin e, yalnızlığın sürecidir. Kişinin kısmetiyle ilgili hani bağ bozumları yaşadığını, ağız tatlılıklarından olumsuzluklara eriştiğini, e, kendi düşüncelerinle ilgili de bir şeyleri fark etmen gerektiğini söylüyor. Bak tamam, biraz kısmetinle ilgili gelişmeler gibi görebiliyorsun ama ya söylediklerin ya düşündüklerin bir şeyleri engelliyormuş. Bak her şey kendi e, içindeymiş. Yani kendi içine bakman gerekiyormuş. Hani belki ilişki istiyorsun, evleneceksin, evlilikte e, tam bir hayatı yaşayacaksın. Bir korku sarıyor. Belki sen bozuyorsun. Ya da işte evlendin, sürüyor, sürerken işte nasıl olsa ilişki var diye güvenip işte e, zihnindeki kaygıları ya da sorunları da yansıtıyorsun. Hani bir şeylerin böyle bozulmasına engel olan senin içinde bir şey var diyor. E, tabii o kişinin özel bakımında çıkar. Hani sana özel bir bakım baktığımızda e, ne olduğunu görebiliriz. Öyle söyleyebilirim. Ee, burada yeni açılmış defter var. Sanki yeni bir şeyin paketi açılıyor. Yeni bir şeylerin böyle e, kutularını açıyorsun. Böyle sevine sevine içinden bir şeyler çıkacakmış gibi. E, sanki orada da bildiğin bir şey vardı. Onu böyle açmaya çalışıp ona ulaşmaya çalışacaksın. Ee, birinin böyle elini ağzını açıyorsun. Tıpkı şu şey bizim tarot kartımızda güç kartındaki aslanın ağzını e, açmaya çalışan, onu konuşturmaya çalışan bir kadın gibi. E, ağzı sıkı ketum birinin bir şeyler konuşsun, konuşması için biraz böyle bir e, hani tatlı dil yılanı deliğinden çıkartır misali belki böyle bir konuşmaya çalışacaksın. Bir şeylerin e, olması ve konuşulması ile ilgili e, o konuşmaları yapmaya bence başlamadan önce senin duymaya hazır olup olmadığın şeyler var mı onları düşüneceksin. E, çünkü düşündüğünün tam tersine burada çok farklı e, bir, bir derin soruların yanıtlarını bulacaksın. Yani sanki geleceğine böyle ışık tutacak bir şeyler olacak. Ee, çok uzun uzun e, e, mesajlar, e, bazı şeyler böyle konuşularak verilecek. E, sanki yolun senin içinden geçtiğini hissedebilirsin. Bir şeyin e, işaretini alacaksın. Bilinçaltı, ruhsal farkındalıkla ilgili sabırlı olman gerektiği olayların akışını e, izleyip gözlemledikten sonra e, bazı duygusal e, mesajlar alacaksın. Hayatın güzelliklerine değer vermeyi e, seviyorsun ama sen tam anlamıyla o değeri vermiyorsun. Ama kendinle ilgili de bilmediğin ve görmediğin yönleri duyacaksın. Birileri senin belki canını sıkarak, belki e, Canını sıkarak diyecek ama orada çok önemli belki e, büyük mesajlar alacaksın ve sonraki süreçlerin işte o az önceki belki kolaylaşarak gidecek süreci onlar çıkartacak ortaya diyebilirim. Hakkında her şeyin hayırlısı olsun. Bir barış elçisi de var. Güzel bir e, beyaz kanatlı kuş var. Ağzında bir pusula tutuyor. Bazı haberler, bak burada haberleşmeler işaret eder. Bir koçbaşı çıkmış, bir şeyin gerçekleşecek ve adak keseceksen, unuttuysan onu kes. E, ayrıca e, bir nazar boncuğu çıkmış. Bu aralar nazar, negatif enerji ya da enerjin düşüyor olabilir. Her şeyi kafana takıyor ve yoruyor olabilirsin kendini. Enerjini dengelemek için de sana iyi gelecek. E, hangisini seviyorsan sana iyi gelecek yürüyüşler, meditasyonlar, dualar, çalışmalar hangisi ise onu yapabilirsin. E, bu zaman dilimi içerisinde de e, uzun zamandır görmediğin birilerini görebilirsin. Belki senin istediğin gibi olmayabilir ortam ya da şartlar. Ee, orada şaşıracağın ilginç gelişmeler olabilir. Ee, yani e, sanki hem suçlu hem güçlü diyeceğin tarzda böyle şaşıracağın bir şeyler de olabilir. O yüzden her tarafta her şey olabilir diyerekten temkinli ve tedbirli olmaya çalışmakta fayda ve yarar var diyorum. Ee, bir plan yapacak. Bazı bak defterde oydu, az önceki yeni defterler çıktı dedim ya, bak şurada da onun devamı var. Ee, bu da şundan bahseder. Ee, yani bu aralar her şeyini arkasını kesmeden düzenli yapmalısın. Yani işte duaların, ibadetin, evinin işi, işte odandaki dağınıklıklar, ofisindeki dağınıklıklar, belki iş yerindeki düzenlemeler, hayatındaki dağınıklıklar. Yani sanki bu ara bir bahara hazırlanır, bir bahara uyanır gibi güzel bir hazırlık istiyor hayat senden. Ee, her şeyi teker teker ele alıp çözümleyebileceğin kolaylıkları kolayca bulman dileğiyle. Kendine çok iyi bak. Sana özel bir açılım yapmamı istersen bana e-posta ile zeynep bin dokuz yüz seksen bir sıfır sıfır et gmail nokta com adresinden ulaşabilir. Sana özel açılım yapmam için bana ulaşabilirsin. Güzel bir detaylı yorum almak istiyorsan nokta atışı yorumlarımla seni karşılıyor olacağım. Kendine çok iyi bak. Lütfen kanalıma abone ol. Videolarıma beğeni yap. Zaten beğenerek ve abone olarak izleyenlere de çok teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin. Bolluk, bereket, şans sizinle olsun. Hoşça kalın.